Arkadaşlar yine çok çılgın, çok bombastik bir videoda daha karşınızdayım. Ee, yine hardcore'a kaldığımız yerde devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu bölümde çok çılgın bir şey yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Ee, bu bölümde evimizin altını tamamen crafting table'la kaplayacağım arkadaşlar. Bu altı tamamen crafting table'la kaplayacağız arkadaşlar. Bu bölümdeki amacımız yani bu. Onun dışında da öyle işte. Şimdi arkadaşlar kaç e, odun lazım? Bu elimdeki odunlar yeter diye düşünüyorum. Ama hepsini yaptım. Ha. Evet arkadaşlar, videoya geçtiğimize göre siz de bir like falan bırakabilirsiniz arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Yani atacağınız bir like bile beni çok memnun ediyor arkadaşlar. O yüzden like'larınızı esirgemeyin diyorum ve arkadaşlar bir isteğim daha var. <clears throat> Bir yorum yaparsanız ve videoyu sonuna kadar izlerseniz beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Yani gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Bunlar da ne pişiyorlar? Ha, buna yemek koymuştum. Bunda bir şey pişmiyor. Buna da şey koyalım. Demirleri koyalım. Hem like atıp hem de abone olursanız arkadaşlar çok memnun olurum. Bir de e, bildirimleri açarak yeni gelen videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. O yüzden bildirimleri de açmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu arada aslında çok güzel duruyor. Ben C crafting table layer'ın altını döşemek çok güzel duracak ve buradan kazdığım toprak da ne kadar lazım olduğunu göreceğim, çaktırmayın. <clears throat> Arkadaşlar şimdi e, bir dahaki bölümlerde ne yaptığımı yorumları, ne yapmamı istediğiniz yorumları yazabilirsiniz. Ama birkaç planlarım var. Hani hangi bölümde yapacağımı tam bilmiyorum ama yapasım da var. Yani köylü yeri yapmamız lazım arkadaşlar. Hani e, otomatik <clears throat> e, zombi köylü yapacağız. Onları sonra normale çevireceğiz. Bu sayede de çok ucuza mal edeceğiz e, büyü kitaplarını. E, köylü yeri yapacağım. Onun dışında bir ton yapacağımız şeyler var. Bu köylüleri ama erkenden bir yere saklamamız lazım arkadaşlar. Kürekleri birleştireyim ya. Erkenden. Neyse işte. <clears throat> Köylü yeri yapacağız arkadaşlar. Ee, köylüleri de sonra oraya getireceğim. Arkadaşlar belki isterseniz yorumlarda belirtir misiniz arkadaşlar? Ee, eğer istiyorsanız e, köylü yerini yayında falan yapabiliriz. Yani canlı yayın yapmalı mıyım? Siz bunu da yorumlarda belirtirseniz beni çok fazla mutlu edersiniz. Şöyle geleyim. Buraya da geleyim. Tamam, döşemeye başlayalım. Bu arada bekle.
Bu eve de bir ışıklandırma yapmamız lazım arkadaşlar. Ona da bir çözüm bulurum herhalde ya. Evin nasıl olduğunu da arkadaşlar puanlayabilirsiniz. Yani sizce ev nasıl olmuş? Yani yorumlarda onu da belirtebilirsiniz. Önceki videoyu da arkadaşlar gerçekten bayağı kişi izledi ama like sayısı oldukça az. üç like geldi yani arkadaşlar. Bu beni bayağı üzdü yani açıkçası. O yüzden bir e, like atarsanız beni çok mutlu edersiniz yani, öyle işte. O değil, ben niye böyle saçma bir karar aldım ki? Evin altını niye crafting table'la döşüyorum ki? Evet arkadaşlar, arada ben de mallaşabiliyorum ama yani hayatın tadı orada. Hayatın tadı arkadaşlar. Hayatın tadı orada. Yani bazen saçma şeyler yapmak lazım. Neyse. Şunun hepsini dönüştüreyim ya. Bir daha toplarız odun. Ben bir hızlandırılmış yaparım. Hemen toplarım odun, sıkıntı değil. Tamam ama bu, bu arada arkadaşlar baya güzel duruyor bence crafting table'la yeri döşeyince. Baksanıza ev bir otoriter durdu yani. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yani bekleyin, tamamen kaplayınca anlayacaksınız. Şu kapıyı koyayım ben. Ee, odun toplamamız lazım arkadaşlar. Ee, iki dakika hızlandırılmış izleyin. Ben de şuranın odunları bir toplayayım. Geleyim o zaman yani, yapacak bir şey yok. Odun mecbur toplayacağız. Ve arkadaşlar hızlıca topladım. Şöyle bir uyuyayım burada. Bunları da artık eve taşımak lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu taşımak lazım. Tamam, şöyle gidelim. Gidelim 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 gidelim. Şunları, şunu bir çevireyim. Bunun hepsini bir crafting table yapalım. Ne kadar lazım lan acaba daha? Dur şunu da kırayım, bunu da ekleyelim yani.
bir, iki, üç. Kaç tane kaldığına da bakmak lazım arkadaşlar. Devamını ona göre yapacağım. Yani abartı yapmaya da gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi olması lazım. Bakalım, on altı tane yaptım. Ve bir tanesini de arkadaşlar şeyden alacağım. Şunu bir yiyelim. Şuradan alalım arkadaşlar. Bu, bunu da buradan alacağım. Ve arkadaşlar evimizin altını crafting table'la döşedim. Bu arada bence arkadaşlar bayağı iyi duruyor ya. Bayağı iyi duruyor bu arada bence. Bana öyle geldi arkadaşlar. Siz de söyleyebilirsiniz yorumlarınızı. Tabii ki, tabii ki de. Öyle bir döşemek istedim. Yani böyle bir saçmalık niye yaptım onu da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben e, bana çakıl lazım. Şimdi çakıl niye lazım? Okçu köylü yapmam lazım falan filan. Şimdi birkaç tane köylüyü şimdiden e, bir hapsedelim arkadaşlar. Yani hazırda bulunsunlar diyecektim de köylüler nerede lan? Hah. Bak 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 bak. Aman bak sen düştün buraya, tamam mı? Senin üstünü bir kapatayım. Muhsin abi olsun senin adın. Muhsin dayı. Neyse işte. Şöyle bunun üstünü bir kapatalım. Bir. Sonra sizi de bir alalım mı bebeyler? Hiç bana zorluk çıkartmayın. Tamam, sen burada kal. Hatta sen de burada kal. Oha. İn aşağı in ha. Aferin lan. Hatta ben size bekleyin. Bir tane crafting yapayım bunlar için. Yani bunlar için derken bir saniye yani. Hadi lan. Ah, alan kalkanı niye attım? Alın lan hadi, izin verdim. Siz şunları alın. Benim ben buradan gideyim hadi. Bunların üstünü de kapatayım arkadaşlar ki gece olunca zombiler bunları ısıtırmasın. Anladınız? Zaten sonra arkadaşlar bunları alır bir kenarda çoğaltırız yani. <clears throat> Şu demir golemi de kessem mi, ne yapsam arkadaşlar ya. Şuraya doğru kaçarım. Lan. Bu beni nasıl unuttu oğlum? Bu beni nasıl unuttu az önce? Evet, zıplayıp vuramıyorum. Tamam. Kaç? Biraz demir geldi işte. Bir yandan da <clears throat> şunu keselim. Bunu da keselim. Niyeyse bunları da kestim. Tamam. Hemen um otuz sekiz demiri de pişirmişiz. Çok iyi. Bu bunlar da pişmiş et. Et artık artık yemek sıkıntımız pek yok. Şunları bir atayım. Do-, doldu envanter doldu ya. Envanter bomboş doldu arkadaşlar. Şunları bir atayım. Meşaleyi al yalnız. Şu demirleri de atalım. Ne yapacaktım arkadaşlar, onu unuttum ya. <clears throat> Bir yemek yiyeyim. Altını alalım. Firunu atalım. Neyse arkadaşlar, bu bölümdeki amacımız aslında bu evi crafting table'la döşemekti. Bu arada aşırı iyi duruyor ya. Aşırı iyi duruyor ya. Çok iyi duruyor arkadaşlar bence yani. Benim yani gözüme çok hitap ediyor arkadaşlar. Ee, bu evin içini nasıl doldurmamı istediğimi de yazabilirsiniz. Görüşürüz diyorum. Bay bay. Bu bölümlük benden bu kadar olsun. Bay bay.